Taşlayarak öldürme dediğimiz bir şey var. Buna recm cezası deniyor. Şeriatla yönetilen ülkelerde bu uygulanıyor. Ama ben şimdi size recm Kur'an'da var mı yok mu bunu açıklayacağım. Kur'an'da ne diyor biliyor musun? Zina eden erkek ancak zina eden bir kadın veya müşrik bir kadınla evlenebilir. Zina eden kadın da ancak zina eden bir erkek veya müşrik bir erkekle evlenebilir. Bu müminlere haram kılınmıştır. Ama Nur suresi ikinci ayette de şunu söyler. Zina eden kadına da zina eden erkeğe de yüz sopa vurun. Biz bu ayeti okurken günümüz şartlarına ve koşullarına göre bakmamız gerekiyor. Kur'an indiği dönem cahiliye dönemi, kız çocuklarının canlı canlı diri diri gömüldüğü bir dönemden bahsediyoruz. Ve bu süreçte hak yok, adalet yok, mahkeme yok, kanun yok, kural yok. Ve Allah da bu yüz sopa cezasını cahiliye döneminde Arapları ancak yola getirebilmek için koymuş. Fakat bugün günümüz koşullarına geldiğimizde zaten mahkemeler, adalet, hukuk gerekli şekilde zaten işliyor. Sonuç olarak şunu söylüyorum. Taşlayarak öldürme Kur'an'da yoktur. Zinanın cezası yüz sopadır. Biri hakkında zina iftirası atan kişi bunu dört şahitle kanıtlayamazsa seksen sopa cezası verilir. Bu cezalar hukuk düzeni olmayan bir topluma inmiştir. O yüzden Kur'an'ı iyi anlayalım. Olmayan şeyleri din diye anlatmayalım.